Herkese teşekkürler davetiniz için, Arkitera'ya özellikle. İsmim Arman Akdoğan, IND International Design'ın üyesiyim. Şirketimiz 2007 yılında kuruldu. 2013 yılında da Çanakkale Anten Kulesi adlı bir yarışma, uluslararası bir yarışma açıldı. 150 adet portfolyo gönderdik. Biz de bunlardan bir tanesiydik. IND International Design ve Powerhouse Company olarak beraber gönderdik portfolyomuzu ve ilk 8'e girdik. Şimdi
Olur.
evet, 8 yarışmacı sonucunda bir kişi bizim projemizi seçtiler ve 2013-14 yılında da uygulama projemi çizerekten 2019-20 yılında da tamamlanma sürecine girerekten projemizi tamamladık. Tabii bu süreç içerisinde benim tabii bu çerçevede anmak istediğim ortağım Felix Madrazo var. Bu 2023 Aralık ayında kendisini kaybettik. Tabii bu projede de oldukça hani beraber çalıştık. Kendisiyle 2007'den beri beraberdik. Dolayısıyla burada bir anma fırsatı da kendisini yakalıyoruz. Ortaklığımız tabii Berlage Enstitüsü 2000 yılından başlamıştı. 2007 yılında da Ceuta adlı bir projede, burada var mı bakayım? Büyüyen de Patron, evet bu projeyle başladıktı. Cebeli Tarık Boğazı'ndaydı. Yine bir Akdeniz mimarisi yapısı. Bu yapı içerisinde tabii bir sosyal konut ama aynı zamanda bu Fas'a çok yakın ve Fas'ın dokusuna ait bir parçayı tabii çok fazla ucuza mal edilen konut blokları. Aynen bu zamanki Hatay'daki yapılan projelere benziyor. Böyle bir projeyle başladık. Tamamladık 2012 yılında. Sonra ardından da Çanakkale projesini kazanmıştık. Örnekler, kesitler vereyim size. Tabii bu da son Hatay projesi. Kendisiyle de son Aralık ayında Hatay projesiyle devam ettik. Sonuçlandırdık bu Mart ayında. Böylece iki tane sosyal konut projesiyle tamamlamış olduk IND'nin bir bölümünü hayatını. Çanakkale Anten Kulesi'ne gelince bu yapı belirttiğim gibi bu 8 yarışmacının submit ettikleri projelerde Snøhetta var, işte Fujimoto var, Teğet Mimarlık var. Bir sürü değerli ofisin bir araya geldiği, fikirlerini sunduğu önemli bir projeydi. Bence hepsi aslında birbirinden güzel, değerli projelerdi.
Bizim projede hepsinden bir parçayı aslında barındırıyordu bir şekilde. Şimdi onun biraz daha detaylarına girmek isterim. Solda gördüğünüz yarışma maketi o dönem teslim ettiğimiz. Sağdaki de inşaat sırasındaki çelik yapı. Tabii bundan da bahsetmek lazım. Türkiye'de uygulama projenin yürütülmesinde mimarın rolünü kaybetmesi çok büyük problemlere yol açıyordu. Orada da imalatta ben 6 ay sonra imalat başladı. Bana izin verdiler mimar müellif olarak projenin kontrolünü. Sahaya indiğimiz zaman 50 santim daha aşağıda yapılmıştı. Kolon kesiyorlardı saha içerisinde. Dolayısıyla tekrardan müteahhite bildirmek kaydıyla tekrardan bütün proje yukarı kaldırıldı. Çelik proje söküldü edildi. Her seferinde hani bu kontrol uygulama sorumluluğu olmaması dolayısıyla projelerde büyük bir şekilde başımız derde giriyor. Bu şu anki bitmiş hali. Peyzaj projesinde Hugo Sanchez Meksika'da bir arkadaşımız yaptı. Kendisi çok değerli bir peyzaj mimarı ve tabii Akdeniz dokusunu da biliyor. Meksika'nın klimatik koşulları çok benzer Türkiye'nin büyük bir parçasına. Tabii bu yarışmayı yaparken bütün anten kulelerini bir ölçüde inceledik. Simgesel mi, strüktürel mi yoksa fonksiyonel değerlere mi sahip atfen yapılmış gibi birçok parametre incelendi ve bizim de bu parametre içerisinde tepeye ne yerleşecek, nasıl bir obje yerleşir konusu bizi oldukça zorladı. Sonuçta seçtiğimiz bir proje hani biraz daha tepeye daha narince yerleşen, bu bir önceki yarışma projesinden dönemdir. Bu uygulama projesi bitmiş halinde. Geçen sene, 2 sene önce galiba çektik bu fotoğrafı. Dolayısıyla bir hayli aslında projekte ettiğimiz sonuçlara ulaşabildik. Bu çerçevede aslında 150, buradaki bir kısmı yok, 150 tane opsiyon denedik. Ne olabilir diye, o tepeye ne oturabilir diye veya bizi gerçekten zorladı bu soru. Ve bir kararda varamadık. En son bazı parametreler bizi belli bir yere götürmeye başladı. O da biz böyle bir yükseklik, zaten 350 metre yükseklikte. Biz bu dolaşım aksını daha da fazla yükseğe almayacağız. Bir ikonik bir obje yaratmak da istemiyoruz aslında. Daha çok fonksiyona ait. Dolayısıyla bizim yükselme gibi bir Çanakkale ve Boğaz'ı görme gibi bir kaygımız olmadığı için kuleye, yani 100 metrelik zaten sınırı var. Oraya çıkartmadan yatayda dolaştırmak kaydıyla biraz daha yatay biz düzlemde projemizi geliştirdik. Ne kadar? <laughs> Proje alanı yine yarışma alanı ortada bir telekom binası yerleşiyordu. Dolayısıyla bu hani diğer bir veride etrafını dolaşaraktan light viewing deck dediğimiz hafif gözlem deki yaratmaktı. Tabii bu aslında bu o dönemki bir Portekiz'deki bir projeden aldığımız hani yeşillerin arasında dolaşan bir yaya platformu fikriydi. Bu fikri geliştirerekten hani 360 derece tüm işte Gelibolu Yarımadası'nı, Boğaz'daki Zafer Takı'nı veya Barış Takı'nı algılayan bir seyir terasıydı. Tabii antenanın yaydığı şeyler de var, radyasyonlar da var. Ya ona kurşun döküp şey yapıp, yani bütün çatıyı kurşun kaplayıp bu etkilerden kurtulabilirsiniz ya da uzaklaşabilirsiniz. Biz uzaklaşmayı faydasını da gördük. Yani uzaklaşmayı seçtik yatay bir çözümle elde ederekten. Bu da bunu sağladı. Diğeri tabii yere nasıl bağlanır şeklindeydi. Ve programda bir aslında pot, yani Çanakkale, çanak anlamında bir potu temsil ediyordu. Son geldiğimiz nokta buydu. Girişte bir sergi salonu ve auditorium var, restoranı var. Aslında çok basit bir yapı, sade bir yapı. Tabii bu çerçevede geliştirdiğimiz hani genel konseptler, yani aslında Richard Serra gibi hem içeriye alan hem dışarıya alan, kimi zaman mekanı kompres edip sonra tekrardan açan mekanlar elde etmek. Tabii bu mekanlar aynı şekilde başka projelerimizde de var, örnek vermek gerekirse. Ben hızlıca da geçiyorum buradan. Teşekkür ederim, sağ olun.